Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Görüldüğü üzere gece yarısı saatlerinde e, bu videoyu çekiyoruz. otuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe günü ile ilgili Pasifik Donanım Yazılım ve Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi hissesi PATEK e, ne durumda, attığı kap ne anlama geliyor, buna yönelik olarak sorular gelmiş. A K D'si nasıl, kısa bir e, değerlendirme videosu çekiyoruz. Gün içerisinde en düşük altmış dokuz T L'yi gördü PATEK, en yüksek yetmiş iki buçuk lirayı test etti. O da şuralarda görmüş olduğu rakam idi. Burası beş dakikalık grafiklendirme olduğu için hızlıca gidip geldi. yetmiş iki buçuğu Google almamış ancak yetmiş iki buçuk liraya hızlıca gidip geldiğini görüyoruz. Ee, yan ekranımdan, aracı kurumumdan. Ağırlıklı fiyat ortalaması yetmiş lira elli sekiz kuruş oldu. yetmiş lira yetmiş kuruş kapanış. Ağırlıklı fiyat ortalamasının üzerinde kalması adına olumlu. Hacmi iki milyon yüz yirmi bin lot oldu. Bilindiği üzere halka açık konumda yirmi yedi milyon lotu var. iki milyon yüz yirmi bin lotluk hacim yüz kırk dokuz milyon altı yüz kırk bin T L'ye tekabül eder. Bu da e, hisse açısından takribi lotlarının yüzde sekiz dokuzuna e, denk geliyor. Olumlu diyebiliriz hacim. Ortalamanın bir tık altında ama e, en azından e, lotlarının yüzde onuna yakın. yüz kırk dokuz yüz elli milyon elbette e, borsa açısından, borsa ortalamaları açısından düşük bir hacim ama her hisseyi kendi özelinde değiştir-, değerlendirmek lazım. Hacmi ve ağırlıklı fiyat ortalaması bu şekildeydi. Gelelim A K D'sine ya da A K D'sine geçmeden önce şu kapı soruluyor. Kapı ile ilgili bir kısa bilgi verelim. Şöyle, e, bağlı ortaklığımız Titra Teknoloji A Ş hakkında bilgilendirme denilmiş. Bu kap okunmuştur mutlaka. Özet geçelim. Titra Teknoloji A Ş diye bir bağlı ortaklığı var Patek'in. Bu bağlı ortaklığı nereden görebiliriz? Genel bilgiler diyoruz arkadaşlar. Ee, bağlı ortaklıklar, finansal duran varlıklar ile finansal yatırımlara ilişkin bilgiler diyoruz. Kapından Patek'in her hissede bu e, başlık var. Buraya girdiğinizde görüldüğü üzere Titra Teknoloji A Ş'nin ortağı konumunda PATEK. Yüzde kaç oranında? Yüzde elli bir oranında. Burada oranında yazar zaten yanında. Yüzde elli bir. Peki dönelim kapına, ne diyor şirket bize? Şirket diyor ki benim böyle bir e, firmam var. Ve bu firmaya stratejik hedefleri doğrultusunda büyümesini finanse etmek üzere iki yüz kırk iki milyon sekiz yüz elli altı bin T L fon yatırımı sağlandı diyor. Titra Teknoloji A Ş'nin yeni yaptırılan değerlemesi sonucunda beş milyar yüz milyon lira şirket değeri. Yani bu şirket beş milyarlık bir şirketmiş, değerleme sonucunda bu çıkmış.
Bedelli pay ihracı yaptık diyor. Bedelli pay ihracından kastı ne? Halka arz oluyor ya örneğin bizde. Biz katılıyoruz küçük yatırımcılar olarak. Bu bedelli pay ihracı da kendisi farklı bir kurumsal yatırımcıya satmış. Ne kadar lot satmış? yedi yüz on dört bin iki yüz seksen beş lot burada söylemiş. Yani diyor şirketin yüzde dört virgül yetmiş altısını sattık diyor. Pay başına da diyor üç yüz kırk liradan sattık diyor. Buradan da diyor iki yüz kırk iki milyon sekiz yüz elli altı bin lira para geldi şirkete diyor. Ne için, ne için olduğunu da söylüyor. Büyümesini finanse etmek için diyor. Kime sattığını da söylemiş. Karakal Girişim Sermayesi Yatırım Fonu'na devredeceğiz diyor. Bütün bilgileri vermiş. Ne kadar para kazanacak buradan, ne için kullanacak, bu şirketin değerine, bunların hepsinin bilgisini vermiş. Bununla birlikte bir e, detaya, ayrıntıya daha yer vermiş. Ne diyor? Titra Teknoloji A Ş'de diyor imtiyazlı paylar bulunması nedeniyle yukarıda açıklanan pay satışı sonrasında da hakim ortak olarak Pasifik Donanım ve Bilgi Teknolojileri A Ş'nin kontrol gücü devam etmektedir. Bu husus önemli. Ne de önemli? Şimdi diyor ki yüzde dört virgül yetmiş altıyı sattık. Normalde az önce baktık kaçtı buradaki Patek'in ortaklığı? yüzde elli bir idi. Şuradan da görüldüğü üzere. yüzde dört virgül yetmiş altıyı sattığında ne olur? yüzde beş desek yüzde kırk altıya iner Patek'in Titra'daki ortaklığı. E yüzde kırk altıya indiğinde aslına bakarsanız e, hakim ortak olmaması lazım. Ama şirket ne diyor? Önemli bir noktaya burada vurgu yapmış. Biz diyor burada imtiyazlı hisselerimiz var. O nedenle biz bu yüzde dört virgül yetmiş altıyı satsak bile diyor biz burada hakim ortak konumundayız diyor görüldüğü üzere. Buna da e, vurgu yapılmış. Son derece önemli ve son derece iyi bir kap. Belki e, orta uzun vadede bu şirketin de yani Titra Teknoloji'nin de halka arzı gündeme gelebilir. Pasifik e, te-, Donanım ve Yazılım Bilgi, Bilgi Teknolojileri tarafından geçilen kapı ben beğendim. E, hacmini bahsettik, istatistik verilerini bahsettik. Gelelim A K D'sine. otuz Mayıs Perşembe günü A K D'si de zaten şirketin ilk defa e, günler sonra belki de haftalar sonra ilk defa doğru düzgün bir A K D var idi hissede. BOFA iki yüz yirmi yedi bin lot almış. yüzde yetmiş üç neredeyse e, Perşembe günü tahtadaki satılan bütün malları çekmiş kucağına. Q N B takip ediyor kırk bir bin lot, Deniz on beş bin lot, T E P yedi bin, Meksa yedi bin ve diğer aracı kurumlarda on bin lot dolayında. Satış tarafında iş yatırımı görüyoruz. Garanti, Tacirler, Vakıf, Halk ve diğer. Görüldüğü üzere satış tarafı son derece dağınık iken alış tarafının e, son derece toplu BOFA ve Q N B öncülüğünde kurumsal yatırımcının toplamaya çalıştığını görüyoruz. E, açıkçası ben A K D'sini de beğendim. Gelen kapı da beğendim. Evet, takası halen çok toplu değil. Bireysel yatırımcı da çok mal görünüyor. O nedenle direkt tavan tavan serisine belki saramayabilir. Ama ilk defa haftalar sonra e, ara ara takip ediyorum çünkü kapını. Adam gibi bir e, kap gel, e, adam gibi bir, bir A K D geldiğini görmüş olduk Patek'ten diyebiliriz. Bu A K D'nin ve bu kapın hakkı yarın yeşil açması, en azından e, sabah saatlerinde güçlü bir yeşille başlamasını beklerim. Özellikle şu yetmiş iki liranın üzerinde kaldığı sürece de en azından bir düşeni kırma beklentisi olur. Sonrasında zaten peyderpey toparlanabilir mi, toparlanamaz mı, ne seviyeye kadar toparlanabilir, onu tekrar birlikte değerlendirmiş oluruz. Ee, ilk direnç haftalıkta seksen bir seksen iki ama onu yarına kullanmaya e, e, gerek yok. Yani şöyle, yarın tavanı zaten yetmiş yedi yetmiş sekiz lira seviyesinde olacak. Buraya zaten erişemez. O nedenle e, yani haftalıkta bu seksen bir seksen ikiye kadar normalde yolu açık. Ee, yarın tavan yapması dahi beni şaşırtmaz ama bu şekilde de açıkçası bu ara hiçbir e, hissede iddialı konuşmamak gerekiyor. Mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölün. E, kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ee, teşekkür ediyoruz. Yarın haftanın son işlem günü, haftanın son işlem günü için herkese bol kazançlar.